Bugün sana kendi iletişim becerilerimi nasıl geliştirdim, hangi hataları yaptım, hangi kitapları okudum ve iletişim becerilerimi geliştirme sürecine nasıl başladım ve nasıl devam ediyorum, kendi tecrübelerimi aktaracağım. İlk olarak iletişim becerisi dediğimiz zaman aklımıza Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabı geliyor. Çünkü iletişimin temel değerlerine giren, insanları kandırmak yerine gerçekten insani boyutta ilişkiyi önemseyen ilk kitaplardan diyebiliriz bu konuda ve Dale Carnegie'nin başarılı bir kitabı. Benim de iletişimimi ilk geliştirdiğimi hissettiğim kitaptı. Ama ilk iletişim konusunda okuduğum kitap değildi. Ondan önce çok ikna kitapları okudum. İşte konuşma becerisi geliştirme kitapları okudum. Özgüven, çok kitap okumuştum ama Dale Carnegie'nin bu kitabını okuyunca Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı, bir aydınlanma yaşadım ben. İşte aslında iletişimimin gelişmeye başladığı süreç tam o kitapla yaşadığım aydınlanmayla başladı. Neden? Önce bir geçmişe götüreyim seni. Ben kendi iletişim becerilerinin iyi olduğuna inanan bir insandım çocukluğumdan beri. Çünkü iyi bir konuşmacıydım. Ama o kitapta şunu gördüm. İyi bir konuşmacı olmakla iyi insan ilişkileri geliştirmek arasında çok büyük fark var. Çok iyi konuşabilirsin, kelimeler arası dans edebilirsin hatta. Beden dilini de iyi kullanabilirsin ama bunlar seni iyi bir iletişimci yapmaz. Ben o zamana kadar iyi konuşmacının, konuşmacının ya da iyi konuşmanın iyi bir iletişim kurmakla mümkün olduğunu, pardon, iyi iletişim kurmanın iyi konuşmaktan geçtiğini zannediyordum. Ama o kitapla anladım ki mesele sen değilsin. Kitabı okurken belki de kitabın önerdiği mesela yüz tane şey varsa seksenini yanlış yaptığımı fark ettim. İyi iletişimci olmanın aslında gerçekten anlayıştan geçtiğini anlatan bir kitaptı. O kitapta ilk fark ettiğim şey şu oldu. Ben iyi iletişimci, yani iyi konuşmacı olursam, iyi bir anlatıcı olursam konu ben oluyorum. Kendimi kanıtlıyorum. Yani dünya beni görsün istiyorum. Ama kitap bana diyor ki hayır, dünya seni görmesin. Yani görmesi güzel ama dünya seni görsün diye mücadele etme. Sen dünyayı görmeye çalış. Bir dağın zirvesine tırmanıyorsan dünyayı görmek için tırman. Dünya seni görsün diye değil. Tabii kitapta böyle bir cümle yok ama kitabın verdiği öneri bu aslında. Yani diyor ki başka insanlarla iletişiminde artık konu sen değil başkası olsun. Onları anlamaya çalış. Onlara değer ver. Ve bu değeri onlara iyi şekilde hissettir. Rol yapmadan kendin olarak hissettir diyor. Ve bunun nasıl yapılacağını, dinlemenin, anlamanın önemini çok güzel örneklerle yaşadığı, kendi yaşadığı olaylarla ya da başkalarının hikayeleriyle anlatıyor. Ben orada şunu fark ettim. İyi bir konuşmacıydım, iyi bir anlatıcıydım ama iyi bir dinleyici değildim.
İyi dinleyici olduğum anlar oluyordu. Çok değer verdiğim insanlara karşı. Ama kendi hayatımda olan belki sevdiğim insanlar, arkadaşlarımda bu kadar iyi bir dinleyici değildim. Onlara alan açmıyordum. Bunu fark ettim ve dedim bir dakika, bu çok yanlış bir şey. Bunun üzerine gitmeye başladım. Bunun üzerine gidince bir anda ilişkilerim değişti. Yani var olan insanlarla ilişkilerim bir anda seviye atladı. Ve çok farklı bir hayata atıldım. Aynı insanlar, aynı yerdeyim ama o insanlara benim yaklaşımım değişince, anlamaya çalışınca, o insanlar kendini değerli hissedince, ki çünkü değer veriyordum zaten. Yani ben o insanları zaten seviyordum. Ama hissettiremiyordum çünkü yansıtmıyordum bunu. Yansıtmadığımın da farkında değilim. Bu kitap bana bunu gösterdi. Yani ben insanlara değer vermeye başlamadım. Zaten veriyordum. Herkese de değer verilmez zaten bu arada. Bazı insanlar hak etmez senin değerini. Bazıları kötü niyetlidir. Onlara da zaten bu kitap hani şey demiyor. Ya da bu konular iyi iletişimci olmak, hani herkese iyi anlaşmak demek değildir. Mutlaka bir sevenin bir de sevmeyenin vardır yani. Seni sevmeyen insanlara da e, bu şekilde yaklaşmak zorunda değilsin. Devam edelim. Şimdi bu hatamı fark ettim. Dale Carnegie'nin bu kitabıyla oldu bu. Ve bir anda gerçekten insanlarla bağ kurmaya başladım. Ve bu bağım artmaya başladı. Bağım arttıkça kendime olan özgüvenim arttı. Bu sürece kadar özgüven konusunda çok kitap okudum. Etkili konuşma konusunda okudum. İkna konusunda özellikle çok kitap okudum. Ama bunlarla ben teknik öğrendim. İnsan psikolojisini biraz öğrendim. Ama derin ilişki kurmanın, dinlemenin, anlamanın önemini Dale Carnegie'nin o kitabında, Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabında öğrendim. Belki de eski okuduğum kitaplar ben de birikti, birikti, birikti. En sonunda bu kitapta tamamlandı. Böyle bir şey de olabilir. Yani sen okuduğunda belki aynı etki almayabilirsin. Çünkü aynı kitabı okuyup hatta aynı filmi izleyip bile farklı sahnelere konsantre olabiliyoruz. Bu algı meselesi aslında. O yüzden aynı kitabı ikimiz okuyup aynı etkiyi de alamayabiliriz. Ama yine de ilk olarak eğer okumadıysan bu kitabı okumanı tavsiye ediyorum. Bu birinci adımdı. Yani ben iletişim sürecimi geliştirmeye başladığımı bu kitapta hissettim. O zamana kadar okuyordum, araştırıyordum, iyi bir iletişimci olmak istiyordum. İnsanlarla iyi ilişkiler kurmak, güçlü ilişkiler kurmak istiyordum. Herkese değil, yine altını çiziyorum. Ama sonuç aldığımı çok hissetmemiştim. Bu kitaptaki bilgileri uygulamaya başladıktan sonra gerçekten sonuç alıyorum dedim. Birinci adım bu oldu benim için. <clears throat> Sonrasında işler biraz daha kolaylaştı. Niye? Mesele şu, anlamak. Yani iki kulak bir ağız. Aslında anatomin bile sana diyor. Anla diyor. İki göz. Göz bak hep veri girdileri bunlar. Göz veriyi alır, beyne iletir. Kulak yine aynı alıyor. Hep alıcısın. Verici olduğun yerler az. Ellerin işte ağzın bak burun bile alıcı. İnsan almayı daha iyi yapıyor aslında. Ve biz bu süreçlerde kendimizi geliştirmek istediğimizde, bir hedefimiz olduğunda ister istemez biraz kendimizi kanıtlama, kendi kendimize de kanıtlama, başkalarına da kanıtlama yolculuğuna gidebiliyoruz. Ve bu iletişimimizi direkt etkiliyor. Neden?
Çünkü iletişim dediğimiz şey ilişki kurmaktır. Yani ilişkiler üzerinden gidelim. İnsanlarla, kendinle bir ilişki kuruyorsun ve kendinle kurduğun ilişkin, kendinle olan iletişimin direkt çevrene yansıyor zaten. Eğer özgüvenin düşükse, eğer kendini kanıtlama yolculuğuna girmen gerekiyorsa, bir hedefin varsa, e bu ne oluyor? Diğer insanlarla ilişkine de yansıyor. Kendini kendine kanıtlamak isterken onlara da kanıtlamak istiyorsun. Her şey birbiriyle ilişkili. Yani sen iletişim becerini geliştirmek istediğinde özgüvenini göz ardı edemezsin. Bunlar o kadar birbiriyle ilişkili ki ya da bedenini, sağlığını, işte spor yap, yapıp yapmaman bile senin özgüvenini etkiliyor. Bu senin iletişimini de etkiliyor mesela. Senin yaklaşımlarını, duruşunu etkiliyor. Her şey birbiriyle ilişkili. İkinci adım şu oldu. Denge. Benim iletişimi geliştiren en önemli konulardan bir tanesi hayatımda dengeyi yakalamaya sağlamaktı. Ve bunun için de Stephen Covey'nin Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı kitabı çok güzel imdadıma yetişti. Çünkü zaman yönetimini, proaktif olmayı ki bunun YouTube'da eğitimini çektim. Kaynak olarak Etkili İnsanların yedi Alışkanlığını aldım. yirmi otuz sayfalık bir bölümü büyütebildiğim kadar, derinleşebildiğim kadar derinleştim. Daha da derinleşebilirdim belki. Yani bitirdim o eğitimi. Ee, oynatma listemize var. yirmi yirmi bir video falan oldu orada. Daha da derinleşebilirdik ama artık hani tamam dedik. Örnekleri arttırdık. O oldu mesela. Proaktivite, misyon, öncelik belirleme. Orada da iletişim konusuna değinmiş. O kitabı alınca bir üst level'a daha geçtim ben. Okuyunca daha doğrusu. Neden? Kendi hayatında düzenin yoksa, kendi yaşam amacın yoksa, misyonun yoksa bütün olamıyorsun. Buna Stephen Covey özel zafer demiş. Kendi özel zaferini kazanmadığın sürece özgür değilsin. Eğer maddi gücün yoksa elinde, eğer kendi özgüvenin oturmadıysa, özgür değilsen, kendinle yalnız kalamıyorsan sen özgür değilsin. Özel zaferini kazanmamışsın. Daha kendini var etmemişsin. Eğer kendini var etmezsen ne olur biliyor musun? İletişiminde, insanlarla kurduğun ilişkilerinde savunmacı yaklaşıma gitmen çok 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 büyük olası ihtimal olur. Çünkü daha kendini var etmediğin için kendini savunmak zorunda kalacaksın. Özel zaferini kazanmadın. Yani hayatını iyi yönetemiyorsan, zaman öncelik planlaman, zaman yönetimin iyi değilse, hayat amacını, misyonunu bilmiyorsan, proaktivite becerinin ne düzeyde olduğunu bilmiyorsan ve bunlarda iyi değilsen, sen daha özel zaferini istediğin gibi kazanmadın demektir. Kendin burada ölçütsün ama. Eğer ben bunları yaptım diyorsan da yapmışsındır. Ama bunlar da eksiksen, bunları iyi senin tahayyül etmen lazım zihninde. Bunlar da eksiksen o zaman özel zaferini kazanmamışsın demektir ve bu da insan ilişkilerine iyi yansımıyor. Savunmacı olabilirsin, belki çevrenle iyisindir ama dışarıya açılman, network'ünü geliştirmen gereken yollarda belki duruyorsundur. Mutlaka bir yerde patlak verir. Belki şu an nerede tıkandığını bilmiyorsundur. Öyle bir alan açılmamış olabilir hayatında ama özel zaferini kazanırsan iletişim becerine direkt yansıyacak, bunu da göreceksin. Bunu da ben işte Stephen Covey'nin e, kitabında fark ettim. Kendi özel zaferim, kendi misyonumu, <coughs> <clears throat> Zaten bu arada yani hiç yok değil, sende de var, bende de vardı ama yazıya döktüm, düşündüm. Bir gün kendi misyonum, hatta bir gün değil, bayağı uzun sürdü ama bir gün gerçekten buna ciddi bir şekilde yaklaştım. Oturdum o misyonu yazdım. Neden bu işi yaptığımı, bu işte neyi amaçladığımı daha da iyi yazınca ben bütün oldum. Bu bütünlük çevreme yansıdı. Haftalık planlamamı iyi yönetince, zamanımı dört kare var kitapta bahsettiği. İkinci kare planlaması, yani acil olmayan ama önemli işlere konsantre olarak yaşamaya da başlayınca benim hayatım düzene girmeye başladı. Çevremden şunu çok sık duyardım eskiden de, ya bu kadar işi nasıl yaptın? Yani ilk kitabımı ben yedi günde yazdım. Ama aslında iki üç yıl bir ajandaya ben karaladıklarım vardı, bir sürü şey. Onları tekrar okudum o yedi günde. Sonra düzenledim, sonra üzerine yazdım. İlk kitabım mesela bu şekilde oldu. Ama üç yıllık bir süreç. yedi günde nasıl toparladım? İyi bir planlama yapmıştım orada. İnsanlar şey dedi ya, bu kadar işin arasında bunlar nasıl çıktı? Aslında o kadar bol zamanımız var ki. Aslında her şeyi yapabiliriz ama eğer sen burada etken değilsen, kendi zaman yönetiminde kendi kendine patronluk yapmıyorsan, yani liderlik etmiyorsan kendine, yönetemiyorsun. Bunların üzerine gittim. İkinci kısımda bunları gerçekleştirince hayatımda alanlar açılmaya başladı. Kendim rahat olmaya başladım. Sevdiğim insanlara daha çok değer vermeye başladım. Hatta dengeyi öyle bir kurmaya başladım ki sevdiğim insanlara hediye alacak, onları düşünecek bile zamanım olmaya başladı. Ve ben bunu da değerlendirerek onlarla ilişkilerimi de geliştirdim. Zaten hayatında bir dostun varsa, sevdiğin bir insan varsa ama gerçekten eğer karşı cinsse, yaşında böyle daha gençse iyi düşün derim. Bu ilişkiler konusu ayrı bir konu ama dost olarak gidelim biz. Dost, yakın arkadaş, aile bireylerin. Bu insanlar eğer gerçekten kendine ait hissettiğin insanlarsa, senin için mutlu olabiliyorlarsa, senin mutluluğunu kıskanmıyorlarsa zaten onlara mutlaka iyi anlamda yatırım yapmalısın. İlişkine yatırım yapmalısın, sorular sormalı, onları anlamalısın. İşte ikinci kısımda ben Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı kitabıyla bir level atladım. Ama diğer kısım, üçüncü kısım, bu benim için çok farklı oldu. Ee, burada atladığım şeyler var ama kitap odaklı gittiğim için atladığım şeyler var. Yaptığım işin katkısını zaten anlatamam bile yani. Bu e, Otorite Akademi'nin, bu buradaki yaşadığımız şeylerin benim iletişimi nasıl geliştirdiğini anlatmam için bir on on beş video çekmem lazım. Yani her bir eğitimi çekerken bile ben farklı bir insan oluyorum. Burada verdiğim danışmanlıklar, eğitimler, kendi ekip arası iletişimimiz yani bitmiyor. Ee, onların hepsini ayrı ayrı video çekebilirim. Ciddiyim, on on beş videoyu da geçer ve her video böyle yarım saatten aşağıda olmaz. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Ama e, o konularda var. Ben kitap odaklı gidiyorum şu an. Diğer kısım, üçüncü kısım. Soru sorma becerisi geliştirme üzerine güçlü sorularla ikna değil de güçlü sorular. Arkada da var o kitap, hemen bulayım onu.
Güçlü soru sorma sanatı. Şu arkada, şu en sondaki kitabın yanında aslında o. Güçlü soru sorma sanatı. Bu kitabı okudum, dedim o soru sormanın ben bu kadar önemli olduğunu o kitabı okumadan önce bilmiyordum. Hatta cevap vermemi, soru sormamı daha zor desen ona bile net cevabım yoktu. Ama o kitabı okudum, soru sorma becerisinin iletişime yaptığı katkıyı bırak, kendi hayatıma yaptığı katkıyı, hatta danışmanlıkta bana yaptığı katkıyı, hatta danışanlarıma yaptığı katkıyı falan anlatsam çok uzun sürer ama her alana katkı yaptı. Soru sorma becerisi her alana katkı yaptı ve benim iletişim becerim bir seviye daha atlattı. Bu konuda yakın zamanda bir eğitim çıkartacağım. Şu an içindeyim sürecin. Eğer bizi Instagram'dan takip ediyorsan Otorite Akademi sayfasında güçlü soru güçlü sorularla ikna sanatı, ikna becerisi, güçlü sorularla ikna adı bu. Üzerine bir eğitim hazırlıyorum. Ücretsiz olacak bu. Kendi web sitemizden yayını alacağız. Eğer e, süreci de takip etmek istersen Instagram'dan Otorite Akademi'yi takip edebilirsin. Orada hikayelerle ben yaşadığım süreci aktarıyorum. Şimdi bu soru sorma becerisi direkt yöneticilik becerimi, insanları daha iyi anlama becerimi geliştirdi ve daha güzeli şu oldu. Alan açtım insanlara. Yani baskın bir karakterim ve bazen istemeden başka insanın görüşlerini baskılayabiliyorum. Nasıl yani? Adam söyleyecek alan bulamıyor kendine. Görüşü var, söylese güzel. Yani ben görüş dinlemeyi çok severim ama söyleyecek fırsatı bulamıyor kendine. Ben soru sorarak ona o fırsatı açmaya başladım. Örneğin çok basit. Senin bu konu hakkındaki planların neler? Yani çok basit bir soru gibi değil mi? Değil. Çoğumuz sormuyoruz. Bugün nasılsın? Hep sorarız değil mi? İyiyim. Gerçekten nasılsın? Bunu görmüşsündür geyiklerini ya. Biri bana bunu dediğinde kötü oldum. Gerçekten kimse bana nasıl hissettiğimi gerçek anlamda sormamış derler ya. Soru basit gibi gözükür ama değildir. Yani planlarından bahseder misin? Mesela bir konu anlattın. İş konusu var. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bunlar e, o kadar önemli şeyler ki. Bunların daha da öneminin farkına vardım ve bu soruları daha da geliştirdim. Sorular gelişince karşımdaki insanlar kendilerini daha iyi ifade edecek alanlar bulmaya başladı. Bu da benim ilk o Dale Carnegie'nin dediği anlama üzerine, değer verme üzerine tarafı güçlendirdi. Niye? Anlayabilmem için daha iyi sorular sormaya başladım. O da benim sorularımla kendini de daha iyi anlamaya başladı. Çünkü o da belki de, ki öyle oluyor genelde, ben soruyu sorduğumda o da o soruyu düşünmemiş. Soruyu düşünürken o da kendisinin daha iyi farkına varıyor. Ben anlamak istiyorum. Bir de soru sorunca anlamak istediğimi de kanıtlamış oluyorum. Yani daha iyi değer verdiğimi gösteriyor. Bir de sorduğum soru o kişinin şu ana kadar düşünmediği bir şeyse wow, inanılmaz güzel bir etki ediyor. Üçüncü kısımda soru sorma becerisi dedik. Güçlü sorularla, güçlü soru sorma sanatı, o benim eğitimim olacak, isimler karışmasın. Güçlü soru sorma sanatı kitabı. Dördüncü kısım bir hikaye anlatıcısının sırrı. Ee, Carmen, bu T E D gibi Konuş kitabının yazarının kitabı.
Mükemmel bir kitaptı. Onun bir kitabı daha var, o da çok iyi. O Hikaye Anlatıcısının Sırrı kitabı bizim işlerimize direkt yansıdı. Benim insan ilişkilerimde iyi yaptığımı bildiğim ama teorisini bilmediğim bir konuda beni teorik olarak da aydınlattı. Şimdi ben pratik bir adamım. Yani pratik seven bir adamım. Teorikte boğulunca kendimi edilgen hissediyorum. Çünkü bilgi potansiyel güçtür. Eğer uygulamaya geçirirsen bilgi güç olur. Geçirmezsen bilgi potansiyel güçtür. Şimdi bilginin potansiyel güç olduğunu bildiğim için de ben teoride boğulmayı sevmiyorum. Ama uyguladığım bir şey varsa, özellikle insan psikolojisinde ikna teknikleri mesela. Ben iletişimimde üç yıl önce daha e, şu andaki altın paketimizin içeriklerini hazırlamaya başlarken müfredatını, ki hep geliştiriyoruz eğitimlerimizi. Bu sistemde ben yaptığım şeylerin daha iyi farkına vardım. O çalışırken, eğitimi hazırlarken, müfredatı çıkartırken, çekerken ya dedim ben bunları yapıyorum zaten ama farkına değmişim. Ve yani neden yaptığımın farkına değmişim. Bildiğim şeyler de vardı ama o müfredatı hazırlama süreci zaten dört beş ay sürdü. O teorik bilgiyi orada edindikten sonra şu oldu. İnanılmaz özgüvenim gelişti. Çünkü yapıyordum ama emin değildim belki de. Şimdi emin olarak yapıyorum. Kendimden eminliğim arttı. Yani teorik bilgi de gerekli. Hikaye Anlatıcısının Sırrı kitabında ben hikaye anlatmanın, bir şeyi hikayeleştirmenin önemini de anladım. O kitabı okuduğumda teorik bilgi bir tık daha net benim için oldu. Pratikte yaptığım şeyin daha da anlamlı olmasını sağladı. Ama kitap başlı başına bir şaheser. Çünkü başarılı insanların hayat tecrübelerinden, girişimcilerin, Steve Jobs gibi tiplerin hayat mücadelelerinden aldığı bilgileri iletişimle birleştirip sana sunuyor. O yüzden harika bir kitap olmuş. O kitabı okuduktan sonra da ayrı bir seviyeye geldi. Ama yani oldu on yedi dakika bu. Ben daha da uzatırım bunu. Orada bir kalalım. Toplayalım şimdi. Çok kitap var anlatabileceğim. Ben bu kitaplara gelirken de şimdi dört kitap saydım sana ama e, belki aralarından dördünü üst üste okumadım ben. Yani bir sürü kitap okudum. Say- şu an dörtünün arasında ne kadar kitap okudum sayamam ama yani Dale Carnegie'nin kitabını ben sekiz yıl önce okumuştum. Ben zaten haftada bir iki kitap mutlaka bitiriyorum. Yani buraya geldiğin zaman e, sayısız bir kitap var arada. Çık- çıkamayız o işin içinden. Dört kitabı söyledim şimdi. Buradan devam edeceğim. Üzerine okuduğum daha iletişim üzerine kitaplarımız var. Benim dönüm noktalarımdan gittim. Ama bu dört kitap senin de hayatını değiştirebilir. Neden değiştirebildiğini detaylı anlattım ama e, tahmin ettiğimden çok daha uzun anlatmam gereken şeyler olduğunu anlatırken fark ettim. Yani doğaçlama bir şey oldu çünkü. Bunu ne yapacağız seninle birlikte? Ben bir tane daha anlatayım sana bunu. Yani buradan sonrasını anlatayım. Tamam, Hikaye Anlatıcısının Sırrı kitabını okuduk ama daha derinleşmek lazım. Bir daha ben üzerine bu konuyu anlatayım sana. Burada bitirelim. Çünkü bu şekilde işin içinden çıkamayacağız.
Ee, var mı isteğin benden? Yorum yaz. Bir, <laughs> bir arkadaşımız var. Dopamin detoks videosu istiyor. Kardeşim onu ben sana atacağım. Yani çekmek istiyorum ama e, şu an o sürecin içinde değilim. Bir ara ben bir ay bir dopamin detoksu da denedim. E, ama bu konu hani iletişim üzerinden gidiyoruz ya, alanımıza girmedi daha. O yüzden hakkını helal et. Seviyoruz seni. <laughs> Ama o videoyu da bir gün çekeceğim. Bu aralar çekmiyorum ama. Tekrardan görüşmek üzere.